Abi çok yerleri çaldım ama. Yalnız yata salona geçtik. Çocuklar da yeni yeni uyanmıştı. Oturdum bir beş on dakika geçmedi. Yatak odasına pat pat diye sesler çıktı. Bir girdim duman içinde hiç ateş yok. Sadece duman vardı. Çocukları alıp direkt çıktım.
Fişte bir şey var mıydı?
Yok diye hatırlıyorum ama.
Yani yatak odanızda bir makina.
Yok, yok. Şarj makinasını dün çektim diye hatırlıyorum ama bilmiyorum.
Nasıl çıktınız?
Ya çocukları aldım canavliyle bir düştüler bir kalktılar zor aldım.
Çok geçmiş olsun.
Tamam abi çıktı. Başka kim var?
Anne diğer iki camı da.
Aç aç aç, ön tarafından açsın ya.
Diğer iki. Diğer iki.
Almaya geliyorlar, almaya. Almaya gel. O mu geliyor?